Selamünaleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere torna tezgahımızda arabasını yaptığımız çalışmalar hakkında bilgi vermek istiyorum. Ve aynı zamanda tezgah otomatik milinin çalıştıran sistem. İçi altıgen parça, dışı sonsuz vida olan parçanın sökülmesini uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Ve e, montaj yaparken nelere dikkat edilmesi ki, e, gerektiği hususunda bilgi vermek istiyorum. Arabamızı sökmemesinin sebebi tezgah ana milini çalıştıran so, sarı somunun bozulmuş olması sebebiyle e, çıkardık ve yenisini taktık. Daha önceden bu video, daha önce bu videoyu yayınlamıştık. Tekrar anlatmak istemiyorum. Evet, bu eskisi. Dişleri bitmiş şekilde vida çekerken e, vidanın düzgün çıkmamasını sağlıyor. Tezgahın tam sağlıklı çalışmasını engelliyor. Evet, taktığımız yeni e, somunumuzu da bu şekilde monte ettik. Evet, eski somunla yeni somunumuzu yan yana gördüğümüz zaman olay daha iyi anlaşılıyor. İkinci olarak şöyle bir uyarıda da bulunmak istiyorum. Şayet e, arabamızı indirdikten sonra e, duvarla arasında mesafe yoksa buradaki delikler tezgah talaş mili, pardon tezgah ana mili ile tezgah talaş milinin pozisyonu çok önemli değil ama bu e, açma kapama kolumuzun buradaki yuvası çok önemli. Çünkü altıgen olduğu için daha sonradan çevirme şansımız yok. Bunlarda öyle bir herhangi bir sıkıntı yok. Rahat dönüyorlar. Bu e, hareket sınırlı olduğu için bunu takarken tezgah çalıştırma kolunun üzerindeki deliğin bir kısmı, bir tarafı büyük, bir tarafı küçük. Çünkü konik pimle e, monte edildiği için bu deliklerin uygun yere takılması gerekiyor. Evet, şimdi bunları çıkartalım. Çalıştırma kolu, göstermek istediğim çalıştırma kolu. Dediğim gibi duvarla makine arasında yeterince boşluk varsa sıkıntı yok. İstediğimiz şekilde ayarlayabiliriz. Daha sonra sökebiliriz.
Fakat bizdeki gibi tezgahımızda duvar arasında fazla boşluk yoksa söküp takma, tekrar takma şansımız olmuyor. Arabamızın montajını yaptıktan sonra montajını yaparken mecbur çalışma kolunun üstüne takmak zorundayız. Tekrar çıkarmak istediğimiz zaman duvar buna, duvarla makine arasındaki mesafe buna izin vermiyor. Onun için buradaki e, delik kısmını takmadan önce ayarlayıp ondan sonra montaja geçiyoruz. Evet, söylemek istediğimiz şu. Buradaki ÇALIŞTIRMA kolumuzun e, deliği ile buradaki birleşecek delik, bir de konik pim olduğu için e, şeyi dahi önemli. Diğer taraftan dahi olması gerekiyor. Burada büyük delik olduğu için buranın da büyük delik, karşının küçük delik olması şeklinde olması gerekiyor. Arabamızın montaja geçmeden önce buradaki ince noktaya dikkat edersek rahat ederiz. Evet, sökme işlemine geçmeden önce elimizde içi boş borulardan değişik çaplarda olursa sökmede ve montajda kolaylık oluyor. Ee, çektirme çubuğumuz ve sekman anahtarlarımız iç ve dış. Birazdan onların da kullanımı göreceğiz. Evet, bir çubuğun üzerine metrik sekiz vida kaynatıldı. Daha önce buna benzer bir çekmemiz vardı. Bu yeni yapıldı. Ee, kuvvetli çektirebilmek için ağırlıklarımız var. Kullanmadığımız, daha önce kırılmış olan malzemelerden. Bunlar birazdan kullanacağız. Ön hazırlık için bunlar olursa iyi olur. İşlem yapacağımız yer burası. Yataklama yapılmış. Ee, burada keçe kapağı, mil, e, sekman var. Aynı şekilde rulman, rulmanla yataklama yapılmış. Ee, bunun sökmek için özel çektirmesi olabilir. Ama biz elimizdeki imkanlarla yaptığımız çektirmeyle söküp daha sonra sekmanı alıyoruz. Daha sonra da karşıdan mili vurup çıkartıyoruz. Evet, çektirmemizi üstteki vidaya, önce üstten biraz daha, daha sonra alttan hafif hafif dengeli şekilde çıkarmaya çalışacağız. Evet, şimdi bir miktar çıktıktan sonra şimdi alttan da şey yapacağız. Evet, üstten bir miktar çıktı. Şimdi dengeli olsun diye alttan da aynı şekilde çektireceğiz. Şimdi çektirmemizi alttaki vidaya takıyoruz.
Evet, aşağıda dengeli olduktan sonra şimdi tekrar üste takıp aynı işlemi çıkıncaya kadar tekrar ediyoruz. Üstten de biraz vurduk. Yine alt taraf dengeli olması için tekrar alt tarafa geçiyoruz. Evet, alt yuvadan da aynı şekilde çektirdik. Şimdi tekrar üst yuvadan. Şimdi üst yuvadan devam edeceğiz. Evet, şimdi de zaten çıktı sayılır. Bu şekilde çıkarmış olduk. Evet, çıkardığımız kapağımız bu. İçinde e, keçemiz var. Buradaki yağ sızmasını önlemek amacıyla keçe kullanılmış. Şimdi yataklamamızın içinde çıkartabilmemiz için, bu mili ve rulmanı çıkartabilmemiz için burada sekmanımız var. Sekmanımızı çıkarmamız gerekiyor. Sekmanı yakından görelim. Evet, sekmanımızın kafa kısmı burada. Şimdi sekman pensesiyle sekmanımızı söküp alacağız. Tam oturması lazım. Evet, sekmanımızı söktük. Sekmanımızı söktükten sonra parçayı çıkartabilmek için karşıdan boş bir boruyla veya dolu e, çapa uygun, milin çapına uygun bir e, dolu demirle karşıdan vurarak çıkartabiliriz. Çekişle vurup çıkartacağız. Evet, karşı tarafı da görelim. Karşı tarafta da aynı şekilde bir kapak e, ve sekman. Burada da aynılar var. İçteki milin çapındaki bir malzeme yardımıyla onu çıkartacağız şimdi. Görelim.
Evet, içi dolu malzeme olduğu için daha rahat çıktı. E, boş boruyla vurduğumuz zaman biraz daha sıkıntı oluyor. Evet, içi altıgen malzeme. Talaş milini tutan kısım burası. Burası da e, sonsuz vida ve burada da karşılık dişlisi var. Çalıştıran sistemimiz bu. Bu da e, bu parçamız zarar gördüğü zaman bunun da değiştirilmesi gerekiyor. Otomatikte atlamalar falan olursa değişmesi gerekebilir. Kontrol etmek gerekiyor. Talaş milimizin yataklanması bu şekilde. E, yuvaya giriyor. Rulman var. Karşısında da rulman var aynı şekilde. Sekmanlar rulmanların e, çıkmasını engelliyor. Milin çıkmasını engelliyor. Ve burada da kapağı, keçe, keçe kapağı aynı şekilde bir kapak da karşısında var. Bu şekilde güzel bir yuvalama, yataklama sistemi yapılmış. Yataklama, yataklama sistemi de bu şekilde görmüş olalım. Evet, yataklamanın karşı tarafı. E, kapağımız, rulmanımız biraz ileri gitmiş. Rulmanımızın e, konumu buradaydı. Çıkartırken e, rulman da biraz ileri gitmiş. Tekrar rulmanı yuvasına oturtturup bu ağzın rulmanla e, tekrar yuvasına oturtturup tekrar montasını yapalım. Bu arada sekman pensesine de kısaca bir değinelim. Sekman pensesinde büyüklükleri var. Küçük sekman penseleri büyük sekmanları çıkartamayabiliyor, gücü yetmeyebiliyor. Onun için e, özellikle sekman pensesinin ucunun bozulmamış olması gerekiyor. Bu biraz bozuldu. Bundan çıkartamadık. Daha büyük bir sekman pensesiyle çıkardık. Kapandığı zaman, sap kısmı kapandığı zaman uç kısmı, uç kısmında kapanıyorsa bunlar e, delik sekman pensesi. Sap kısmı kapandığı zaman ağız kısmı açılıyorsa bunlar da mil sekman pensesi oluyor. Sekman penseleri dediğim gibi büyüklüğüne göre sekman pensesi kullanmamız gerekiyor. Bunu da parantez içinde belirtmiş olalım. Talaş milimizin, talaş milimizin sonsuz vidasının çalıştığı karşılıklı işlisinde görelim. Evet, e, talaş milinden aldığı hareket sonsuz vidaya veriyor. Sonsuz vida da karşılık dişlisine, karşılık dişlisinden de buradaki dişli kutusuna hareket iletiliyor. Böylece e, otomatik talaş vermesi işlemi gerçekleşmiş oluyor. Evet, tekrar montaj işlemine geçebiliriz. Öncelikle sonsuz vida ve karşı, karşılıklı dişlisini yuvasına oturtacağız. Karşıdaki Ee, rulmanın yuvasına girecek şekilde merkez diyoruz. Merkezledikten sonra buradan kolay kolay olsun diye altmışlık doğru bolu şey dolu transmisyonuna çaktık. Şimdi sekmanı yuvasını yerleştirebilmek için rulmanımızın biraz daha gitmesi lazım. Onun için de daha önceden hazırladığımız içi boş borumuzu getiriyoruz. Rulmanın dış çapına göre şimdi vurduğum zaman rulmanı yuvasına gönderecek. Evet, açıldı. Ee, sekman yuvasının yeri açıldı. Şimdi sekman sekmanımızı rahatlıkla takabiliriz. Buradan sekman yuvasının açıldığını gördük. Sekmanımızı bu şekilde taktık yuvasına. Daha sonra bastırıp bu şekilde bastırıp bırakıyoruz. Yine aynı şekilde tam yuvaya oturmadı. Tam yuvaya oturması için bor, borumuzla evet, hafiften yittirdiğimiz zaman sekman tam yuvasına oturdu. Evet, e, kapak, kapağımızı takmaya geldi. Sekmanın yuvasına oturduğunu görelim önce. Evet, şayet sekmanımız yuvasına oturmamış ol, olsaydı bu şekilde görünecekti. Sekmanı tekrar göstermek, göstermek için yapıyorum. Sekmanı tekrar tam yuvasına oturduğumuz zaman sekmanın görünüşüne bakalım şimdi. Evet. Oturduğu zaman bu şekilde gözüküyor. Kafalar birbirinden ayrılıyor. Az önce kafalar birbirine bitişikti. Şimdi ayrıldı. E, sekman yerine oturdu. Bundan sonra bu mili çıkarmamız imkansız hale geldi. Ta ki sekmanı çıkartana kadar. Sekmanı çıkarttıktan sonra istediğimiz gibi milimizi de çıkartabiliriz. Kapağımızın da montajını yapıp bitirelim. Yuvasını yuvasına takıyoruz. Dediğim gibi elimizde dolu mil olduğu için transmisyon kolay bir şekilde kapağını da montajını yapmış olduk.
Talaş milimizin evet, çalıştıran sistemin takılıp sökülmesini anlatmış olduk. Burada üst kapak var ve e, ki burada sızdırmazlık elemanımız var. Evet, buradaki contamız kırıldı. Şimdi bunun yerine buraya sıvı conta sürüp daha sonra kapağını da temizleyip kapağını ta- kapatıp montajımızı tamamlıyoruz. Evet, sıvı conta sürüp işimizi bitireceğiz. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz.